Arda neredesin bakalım, bak sana ne göstereceğim. Arda Allah Allah ya, bulamadım bu çocuğu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde bir tane böyle renkli elmas var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu renkli elmas hiçbir şekilde bulunmayan bir elmas arkadaşlar. Çok önemli bir elmas fakat bir tane var ya. Arkadaşlar keşke daha fazla bulabilsek.
Babacım lütfen gel aşağı.
Tamam tamam geliyorum, bekle. Arkadaşlar şimdi geldiniz, hoş geldiniz. Bakın sizler video beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel videoyu ve kanalıma da abone olmayı arkadaşlar. Aşağıdan abone olaraktan dokuz bin kişilik dev DeadPies ailesine katılmayı unutmayın. Arkadaşlar dokuz yüz bin kişilik aile olduk. Abone ol tuşuna pık diye bir basacaksınız. Böyle kalpler çıkacak ekranda. Yalan söylemiyorum, basın ve kalpler çıksın ve like attığınızda böyle sarı, yeşil, mavi, kırmızı, mor, pembe böyle rengarenk falan oluyor arkadaşlar. Efsane oluyor. Neyse hadi bakalım. Herkes like atsın yoksa videoya devamı gelmeyecek. Hadi bakalım.
Babacım, babacım lütfen bak, bak ne buldum.
Oğlum bu ne ya, bu resim.
Biliyorum babacım resim fakat bu gerçek. Yemin ederim gerçek.
Evet evet bak ben de ne buldum, sana da hemen şöyle göstereyim.
Oha, bu benim araştırdığım şey. Renkli elmas. Babacım lütfen bana ver onu lütfen.
Hayır hayır sana veremem. Arkadaşlar sizce bunu Arda'ya vereyim mi, kaybeder mi?
Ya babacım bir şey diyeceğim. O renkli elmaslardan daha çok bulabiliriz ve böyle rengarenk elmas yapabiliriz.
Ciddi misin sen ya?
Evet babacım, yemin ederim, yemin ederim.
Arkadaşlar sizce Arda doğru mu söylüyor? Arda'ya inanayım mı? Yorumlara yazın. Haydi bakalım. Tamam tamam, ee hani nerede bulacağız?
Babacım ya bizim köyümüzde bir tane renkli portal varmış. Renkli elmas portalı. Oraya gireceksiniz ve butonları bulduğunuz zaman bir sürü elmas alacaksınız ve bu setten yapabilirsiniz.
Oha ciddi misin?
Evet babacım evet, Fakir abi de geliyormuş yani, öyle yazdı sana.
Tamamdır. Allah Allah arkadaşlar gerçek mi bu ya? Allah Allah olabilir mi acaba ya? Allah Allah kapı çalıyor arkadaşlar, olamaz bir dakika. Ah, ka- ka- ah fakir hoş geldin.
Birader neye renkli elması ya, gerçek mi?
Evet evet bak bir tane var fakat çak bulmamız lazım. Bir tane böyle set yapacağız rengarenk.
Birader hadi bulalım. Portal mı varmış neymiş, bana Arda söyledi.
Evet evet portalı bulmamız lazımmış. Gel bakalım bu portalı nerede bulabiliriz ya? Dur bakalım şurada polislere soralım.
Birader emin misin?
Aynen aynen bir şey olmaz gel. Polisler hey.
Evet buyurun beyefendi bakalım. Buyurun, ne istiyorsunuz?
Polisler ya buralarda bir tane portal varmış, gördünüz mü?
Ne portalı yahu? Hayırdır inşallah.
Boş verin polisleri, boş verin.
Birader aman diyeyim söyleme, onlar bulur yoksa.
Aynen aynen gel bakalım. Arkadaşlar acaba nerede olabilir bu portal ya? Allah Allah.
Hey birader şuraya bak.
Nereye lan nereye? Allah Allah. Aa bu ne lan? Bu ne böyle, bilgisayar mı bu, laptop mu?
Hayır birader geçite benziyor, aç bakalım bir.
Dur bakalım açayım. Hii, arkadaşlar bu ne? Abi bekle beni burada, geliyorum. Bekle.
Birader bak ben sana ne dedim, oley ben buldum ya. <laughs>
Evet arkadaşlar şu anda bu portalı atlamamızı istiyorsa videoyu beğenmeyi unutmayın. Abicim şuraya bakın ya. Rengarenk portal var aşağıda. Atladığımız anda farklı bir dünyaya gideceğiz. Ulan inanamıyorum fakir. Allah çıkamıyorum lan, çıktım. Arkadaşlar siz de bu portala inelim mi, yorumlara yazın.
Hadi birader inelim inelim, herkes in yazıyor.
Tamamdır. Hadi sen de benim arkamdan gel. Arkadaşlar atlıyorum atlıyorum. Allah arkadaşlar. Uhu. Ay arkadaşlar ne oluyor?
Birader aman diyeyim, elması kaybetmedin değil mi?
Ah neredeyiz lan biz? Yok yok, elmas burada da. Allah arkadaşlar buton bulmaca mı? Arkadaşlar butonları bulacağız ve elmasları kapacağız değil mi?
Evet birader, elmasları kapacağız. Aa orada buton.
Aynen ama ona tıklayamayız.
Birader ağacın tepesine çıkaraktan gidebiliriz.
Evet doğru söylüyorsun ama nasıl çıkacağız abicim? Aa buradan. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Buradan şöyle. Aa burada arkadaşlar buton. Evet burada abicim, buldum buldum butonu. Arkadaşlar butona basıyorum.
Bas birader bas. Eee ne oldu?
Bilmiyorum abicim, elime bir tane kazma geldi ya. Heh, bu kazmayla sanırsam şurayı mı kıracağız? Aa evet burayı kıracağız, gel. Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım birader, bas da gidelim yahu. <laughs> Ulan efsaneymiş lan bu.
Aynen aynen. Şimdi bastığım anda elması bulacağım. Hop arkadaşlar el, Allah Allah, elmaslar nerede? Hop geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki tane oldu arkadaşlar. Bu şekilde iki tane oldu gördüğünüz gibi. Hadi bakalım bir tane daha bulmamız lazım buton.
Birader hadi hemen ara, hızlı ara.
Aynen aynen, şu aralara bakalım arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde buton olursa eğer bulabilirsek arkadaşlar efsane olur. Haydi bakalım abicim. Ee buton yok. Kardeşim buton nerede yahu? Allah Allah.
Birader iyi bak şuralara ya, iyi bak.
Tamam kanka bakıyorum ya, bakıyorum ya işte. Allah Allah, bizim de şeyimiz yok ki, dört gözümüz yok ki kardeşim yahu. Allah Allah arkadaşlar. Ee buton. Aa kafamda buton. Kafamda buton arkadaşlar, buton aldım.
Birader butonu şimdi nereye koyacak mısın?
Lapis lazuli bulu. Ha tamamdır. E, oley arkadaşlar oley.
Birader geldi mi elmasımız?
Evet evet geldi vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane elmas oldu. Hu hu. Evet ne diyor burada? Oo Ma, e, bir diamond bloğu arkadaşlar, bu ne böyle? Allah birader birader gel buraya.
Tamam tamam geliyorum oğlum, merak etme, buton orada mı?
Aynen burada.
Bas oğlum bas, hadi bas da gidelim.
Tamam tamam, dördüncüyü de alıyoruz. Hop dördüncüyü. Tamamdır arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane oldu.
Birader ben burada kaldım lan, alo.
Oğlum nasıl girdin lan oraya manyak herif? Çık lan, çık şuradan.
Kanka vallahi kaldı burada, hemen butonu bul çabuk.
Tamam tamam merak etme. Arkadaşlar bir dakika. Buralara iyi bir bakıyorum. Allah Allah. Buton buralarda mı ki? Arkadaşlar bir dakika, şu ateş söndürebilir miyim? Allah Allah ya. Bir dakika şuralara bakıyorum. İyi bir bakıyorum. Büyük ihtimal şuralarda bir yerlerde olabilir buton fakat e, oraya sanırsam buton koymaz ya. Allah'a çıkmışsın.
Aynen birader, çıkalı yıllar oldu. Oho.
E söylesene oğlum ya, nereden bileyim ben senin orada hala kaldığını. Allah Allah arkadaşlar bakıyorum fakat buton var mı yok mu diye. Allah Allah buton yok kardeşim ya.
Birader ateşin içindedir, dikkatli bak.
Tamam tamam bakıyorum bakıyorum ya. Arkadaşlar burası da cadının yeri ya. Allah Allah. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Bir dakika. Bir dakika şuralardan şöyle bakıyorum. Hmm, arkadaşlar vallahi bir şeyler yapıyorum ama hadi hadi lan yok ki buton ya burada. Allah Allah arkadaşlar. Yoksa bir dakika. Buradan mı gireceğiz lan yoksa bir dakika. Allah arkadaşlar ee yok burada da yok. Kanka buton yok ya. Allah Allah. Aa buraların içinde olabilir mi? Aa olabilir.
Birader ya gözünü seveyim bir işi beceremedin ya, bulamadın mı?
Yok abicim yok, ne yapayım yok ya. Allah Allah. Bir gel sıkıyorsa sen bul kardeşim yahu. Allah'ım ya Rabbim ya. Aa arkadaşlar bir dakika. Böyle girilebiliyor muydu? Bir, bir saniye. Ee, şöyle bakıyorum. Belki buralardadır diye. Ulan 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 arkadaşlar. Ulan ulan. Aa buldum.
Birader vallahi mı bas lan, öldün mü ne oldu?
Ölmedim ölmedim korkma. Hop arkadaşlar oley beş tane oldu.
Birader kaç tane elmas lazım yapabilmemiz için?
Bilmiyorum bilmiyorum arkadaşlar, göreceğiz beş tane oldu. Huu, evet süper. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, şurayı şimdi yapmamız lazımmış parkuru. Tamam sen beni burada bekle, ben butonu bulacağım.
Tamam birader hızlı ol hadi ya, elmas seti almak istiyorum. Ay züm- şey seti işte, anladın.
Tamam tamam bekle kardeşim bekle ya. Allah Allah arkadaşlar. Galiba on tane falan mı olması lazım anlayamadım ama bir dakika. Hemen şuraya şöyle bir çıkalım bakalım arkadaşlar. Süper, Allah kahretmesin be. Hadi. Heh tamam. Allah Allah arkadaşlar niye çıkamıyoruz yahu? Hop şöyle süper.
Birader bir yer açıldı.
Ne açıldı lan? Allah arkadaşlar bu ne? Aha buton valla. Hop bastım bakalım. Oley altı oldu.
Birader süper, hemen burayı da bulduğumuzda galiba bitiyor.
Aynen olabilir. Arkadaşlar bir dakika, burada sandık var bakalım. Anahtar buldum bir tane. Ee, burayı da açtım. Demir cevherini kırabiliyoruz. Demek ki buralarda bir yerlerde.
Hadi birader hızlı ol hızlı ol, buldun mu?
Bir şeyler buldum, bir dakika. Bekle ya. Allah Allah arkadaşlar. Evet düğme buldum arkadaşlar. Şimdi de yünü bulacağız ve yünün üzerine bunu yerleştireceğiz. Ve arkadaşlar bu dünyadan gideceğiz. Haydi bakalım. <laughs> Evet yün nerede acaba ya? Allah Allah yünü bulamadım be. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, tamamdır bir saniye. Bir saniye şöyle bakıyorum ama buralarda yün yok. Ee.
Birader emin misin ya, iyi bak buralara bak.
Tamam tamam dur bakalım bir dakika, buralarda bulabiliriz. yedi tane olunca arkadaşlar gidiyormuş, bize haber geldi. yedi tane olunca kaçabiliyoruz buradan, gidebiliyoruz. Oley be oley. Ama yün yok abicim be. Allah Allah arkadaşlar nerede bu yün yahu? Allah'ım bulamadım yünü kanka.
Birader ya bir işi beceremiyorsun, bırak şunu ver bana.
Lan yok yok yün yok. Arkadaşlar Allah Allah yün nerede be? Allah ne yapacağız şimdi biz?
Hey birader orada değil, aha orada.
Aa o oradaymış arkadaşlar, göreceğim. Vallahi oradaymış be. Tamam bir dakika şuradan şöyle çıkarsam hop tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar süper, hop bastım oley. Arkadaşlar elmaslarım gitti.
Birader yoksa burada mı lan elmas setler?
Vallahi mı bilmiyorum, bir dakika gel bakalım. Allah Allah arkadaşlar bir dakika ya. Neredeymiş bunlar? Gel gel gel. Kanka beni takip et.
Hadi birader hadi ya, bul şunu.
Tamam tamam arıyorum kardeşim, arıyorum ya. Allah'ım yarabbim nerede bu? Arkadaşlar bir dakika.
Birader Allah!
Allah arkadaşlar bulduk bulduk oley be. Oğlum bu ne? Arkadaşlar süper bir set buldum. Ve arkadaşlar kılıç falan buldum. Oley lan oley. Arkadaşlar bir dakika bu ne? Bir dakika hop Allah Allah patladı.
Birader hemen dünyamıza dönmemiz lazım, şuradaki butona bas.
Tamamdır basıyorum, bir dakika şunu bir tane daha deneyeceğim. Hop güm patlıyor vallahi arkadaşlar, hadi bakalım hop bastı. Allah arkadaşlar oh oha ne oluyor lan?
Birader geldik, kurtardık, oley elmas seti bulduk.
Arkadaşlar bulduk. Vay canına be. Allah arkadaşlar fena bir şeymiş bu. Bir dakika Allah arkadaşlar ne oluyor lan? Ne oluyor?
Hey kardeşim ne oluyor lan, ne oluyor? Çabuk söyleyin ne oluyor?
Tamam tamam sakin ol. Sakin ol ya, bir şey test ediyordum da.
Vay canına be, bu ne böyle?
Ve bunlar bizim.
Aynen öyle kardeşim, bizim, onları sakın almaya çalışma.
Kardeşim bak size bu dükkanı vereyim, bana onları verin.
Hayır, hayır ben gidiyorum, bay bay. <laughs> Arkadaşlar patlattım onu valla. <laughs> Bir tane daha patlattım. Kaç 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 fakir, fakir. Hadi gidelim kanka, hadi gidelim.
Birader vallahi efsane oley.
Arkadaşlar videomuzda sonuna mı gelsek? Hadi bakalım arkadaşlar, sağda solda iki tane video çıktı. O iki videoyu basın ve diğer videolara gidin diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım diğer videolara gidin diyorum. Hepinize seviyorum arkadaşlar. Tıkla tıkla, sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Tıklasanıza. Ne duruyorsunuz abicim? Tıkla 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 tıkla. Tıkla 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 tıkla. Abicim tıklayın tıklayın tıklayın. Hadi arkadaşlar tıklayın ya, sizleri bekliyorum. Sağda solda iki tane video var. O iki video tıklayın. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.